Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Bölümü mezunu Arsuzlu Sevilay Gökpınar, billur sesiyle okuduğu türküleriyle dinleyenlerini mest ediyor. Ortaokul ve lise yıllarından bu yana Türk halk müziği ile yakından ilgilenen Sevilay Gökpınar, en büyük hayalini gerçekleştirerek Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı Ses Eğitimi Bölümünden mezun oldu.
Oldum hasta, oldum hasta. Aman hele şeker şerbet, şeker şerbet altına.
Billur ve büyüleyici sesiyle barak havalarına kattığı yorumlarıyla sahne aldığı her yerde çok beğenilen Arsuzlu Sevilay Gökpınar'ın en büyük hayallerinden birisi ise Hatay'da hemşerilerine konser vermek ve Hatay'a özgü türküleri, deyişleri, ağıtları derleyerek bölge halkına armağan etmek.
Geri döner.
Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçısı Mehmet Demir'in özel destek verdiğini ve yetişmesinde büyük katkı sunduğunu belirten Sevilay Gökpınar, Türk milletinin duygularını en yoğun şekilde hissettiği ve sözlere yansıttığı türkülerin dünyasında yaşamaktan büyük keyif aldığını söyledi ve bugüne kadar desteğiyle her zaman yanında olan başta Kültür ve Turizm Bakanlığı sanatçısı Mehmet Demir, orkestranın birbirinden değerli saz üstadlarına, konservatuvar yıllarında her an yanında olan hocalarına teşekkür etti.
Her güzele ya sevilir ya sevilmez. Hey hey hey.
Ya sevilir ya sevilmez, gel gülüm gel, gel tellimden, gel nazlım gel, gel gel, gel gel.
Bahçenin gül ağacı, bahçenin gül ağacı, gibi tatlı gibi acı, benim derdimin ilacı yok.